İçinde yaşadığımız çağın anahtar kelimelerinden biri enerji. Günlük hayatımız içinde ne çok kullanıyoruz bu sözcüğü, değil mi? Güne çok enerjik başladığımızdan ama girdiğimiz toplantıda tüm enerjimizi emdiklerinden bahsediyoruz mesela. Negatif enerji yayan ya da enerjisiyle içimizi aydınlatan insanlardan söz ediyoruz. Mekanların bile kendi enerjileri olduğunu hissediyoruz ama çoğu zaman bu hissettiğimiz şeyi kendimiz bile anlayamıyoruz. Hayatımı sadeleştirme yolunda adımlar atarken enerjimin de değiştiğini hissetmek merakımı daha da arttırdı. Sanırım sadeleşme ile enerji arasındaki ilişkiyi anlamak için önce enerjinin ne olduğunu sorgulamak gerekiyor.
Her şey bir enerjinin açığa çıkmasıyla başladı. Yıldızlar, gezegenler, dağlar, denizler, çevrenizde gördüğünüz her şey böyle oluştu. Evrendeki toplam enerji miktarı değişmiyor. Sürekli birikip boşalarak biçim değiştiriyor. Hücrelerinizde besin yoluyla elde edilip ATP ile açığa çıkan enerji, büyük patlamada ortaya çıkan enerjinin çok çok küçük bir parçası. Ama işte bu sonsuz küçük parçacık bir araya geldiğinde hücreler, organlar, metabolizma ve siz oluşuyorsunuz. Evrende bütün parçacıklar daha kararlı, dengeli olmaya eğilimlidir. Enerjinin biçim değiştirmesinin nedeni de budur. Herkes içinde birer kozmos taşıyor. Parçası olduğumuz evren dengeli olmaya meyilli ise bizim de enerjimizi dengelememiz gerekiyor.
Merak edip enerji sözcüğünün kökenine baktım ve antik Yunanca'daki energeia sözcüğünden türediğini öğrendim. Bu sözcük faaliyet anlamına geliyor. Gerçekten de enerjiyle onu nasıl kullandığımız, yani faaliyetimiz iç içe geçmiyor mu? Belki de atmamız gereken ilk adım bu ikisini ayrılmaz bir bütün olarak görmeyi başarmaktır.
Aslında çocukluğumdan beri, yani kendim bildiğim bileli çok enerjik bir insandım. Hatta anneme sorsanız anneme göre ben 6 aylıkken yürümüş, 9 aylıkken konuşmuş bir insanım.
Başak Kablan. Başak Kablan sosyal medyada dizilerden kitaplara, beslenmeden gezi notlarına kadar geniş bir alanda içerik üreten çok aktif bir hesabın sahibi. Kıpır kıpır ve pozitif kişiliğiyle tanınan Başak, zaman zaman enerjisini sınayan kötücül yorumlarla da uğraşmak zorunda kalıyor.
Ama zaman geçtikçe büyüdüğünüzde ve toplum tarafından kabul görmek umurunuzda olmaya başladığında fark ediyorsunuz ki insanlar aslında o kadar da yüksek enerjili insanlardan hoşlanmıyorlar. Daha böyle ağır insanları seviyorlar. O zamanlar böyle kendi enerjimi ne yapacağımı bilemediğim, kontrol edemediğim zamanlarım olmuştu. Asıl olan yüksek enerji değildi. Asıl olan sende o var olan enerjiyi nasıl kullandığın ve kontrol ettiğindi. Tabii bunu öğrenmem zaman aldı.
Doktor İrem Ergün, tedavide bütünsel yaklaşımı savunan fonksiyonel tıp alanında uzman bir isim. İrem Hanım holistik biyoregülasyon terapileri eğitimini aldıktan sonra Cleveland Fonksiyonel Tıp Merkezi'nde de fonksiyonel tıp üzerine yoğunlaşıyor. İrem Ergün'ün klinik ilgi alanları arasında ayrıca fonksiyonel beslenme, kişiselleştirilmiş koruyucu ve önleyici tıp ve bütünsel yaklaşım gibi güncel konular bulunuyor.
Beyin yaklaşık %22 ile 25'ini kullanıyor ürettiğimiz enerjinin ve eğer zihinsel performans gerektiren işlerde çalışıyorsak, bir de bunun üstüne evet sosyal medyada, internette dolaşarak ayrı bir yük daha oluşturuyorsak üzerimizde, bu enerji kullanımı tabii ki daha da artacaktır.
Bedenlerimiz son derece gelişmiş ve karmaşık makinelere benziyor. Kuşkusuz enerji alma, üretme ve kullanma mekanizmaları da bu ince dengelerden ve karmaşıklıktan nasibini alıyordur. Acaba bu karmaşık süreçlerde yaşanan sorunları anlamamızı ya da yaşanmadan engellememizi sağlayacak temel prensipler var mı?
Enerji üretimi sırasında açığa çıkan maddeler doğru şekilde vücuttan uzaklaştırılamazsa, bu aslına bakarsanız duygusal olarak da böyle, evimizde de böyle, yaşadığımız çevrede de, doğada da böyle. Tüm atıkların uzaklaştırılması doğru şekilde yapılmazsa bedende bu yine dönüyor, dolaşıyor ve enerji üretiminin yavaşlamasına, enerji üretilen ana organellerin bozulmasına sebep oluyor. Bunu daha fazla alarak bunu dengelediğimizi düşünüyoruz ama daha çok tüketmek, daha çok yemek, daha çok almak enerjimizi yükseltmiyor. Tam tersine bize bu dengeyi bozacak bir yük getiriyor.
Sosyal medyanın hayatımızda yaygınlaşmasıyla beraber karşı karşıya kaldığımız en büyük sorunlardan biri de negatif enerji birikimi. Gerçek hayattaki stres birikimi sanal kimliklerin sağladığı rahatlık sayesinde sosyal medyada kendisine akacak bir kanal buluyor. Ancak bir araştırmaya göre stresten uzaklaşmak için sosyal medyayı kullananların stres seviyelerinin arttığı gözlemleniyor. Üstelik örgütlenen kötü ruh hali zaman zaman sosyal medya linçlerine kapı aralayabiliyor.
Ben iki büyük linç yedim açıkçası. İkisi de Twitter'daydı. İlkinde baş edemedim. Çok korkunçtu. Yani bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Sanki böyle korkunç karanlık güçler tarafından ruhunuzdaki enerji böyle emiliyormuş ve öyle olduğunuz yerde kala kalıyorsunuz gibi. Yani öyle kanepede oturdum. Sonra bir yerden sonra hareket edemedim. Böyle ölü gibiydim. Yattığım yerden kalkamıyordum. Çünkü insanların sizin varoluşunuzla ilgili bu kadar negatif cümle söylemesini okumak çok ağır. Yüz binlerin kitleler halinde organize bir şekilde size yaptığını düşünün.
Sadeleşmeyle ilgili hangi konuyu ele alırsak alalım, karşıma hep aynı nokta çıkıyor. Bütünlüklü bakmamız gerekiyor. Enerji konusunda da baştan beri bedenden, zihinden ve psikolojiden konuşuyoruz.
Peki burada da bütünlüklü bakmak mümkün mü? Enerji söz konusu olduğunda bunlar birbiriyle nasıl bir ilişki içine giriyorlar peki?
Tüm sistemi, yaşantımızı, bedenimizi ve sağlığımızı bütün olarak ele almadıkça parçaları da iyi tutmamıza çok imkan olmuyor. Bütünsel yaklaşım gerçekten önemli çünkü duygularımız, zihinsel programımız, ruhsallığımız, bedenimizi, bedenimizdeki bütün değişiklikler de duygularımızı ve psikolojimizi etkiliyor. Dolayısıyla biyoloji, psikoloji, psikoloji, biyoloji sürekli birbiriyle etkileşim halinde olan bir döngü ve çok önemli. O yüzden daha iyi hissetmek için daima bütün olarak bakmamız gerekiyor vücudumuza ve hakikaten duygusal yapımıza da.
Aslında kendi bedensel enerjini yönetmeyi ve kontrol etmeyi öğrendiğin gibi sosyal medyadaki negatif enerjiyi de yönetmeyi öğrenmen gerekiyor. Benim öğrenmem biraz zaman aldı. Düşe kalka öğrendim. Ama aslında burada da tamamen işlevsel düşünmek gerekiyormuş. Bunu zamanla öğrendim. Mesela sosyal medya ana sayfa akışını yöneteceksin. Ben de bunu yaptım. Ben neyle ilgileniyorum, benim ne ilgimi çekiyor diye sormuyorsun belki ama sosyal medya ana sayfan sana neyle ilgilendiğini söylüyor. Yani seni aslında senden daha iyi tanıyor. Bunu fark ettim ve dedim ki benim sosyal medya ana sayfamı benim enerjime iyi gelecek şekilde sadeleştirmem lazım.
Apetit dergisinde yayınlanan bir araştırmaya göre sosyal medya ana sayfamız beslenme alışkanlıklarımızı da etkiliyor. Bu araştırmaya göre ana sayfasında besin değeri düşük içeriklerin bolca bulunduğu deneklerin bu tür gıdalara yönelme sıklıklarının arttığı gözlemleniyor. Aksi durumdakiler ise daha sağlıklı yiyeceklere yöneliyorlar. Bu örnekten de anlaşılabileceği gibi sosyal medyada karşımıza çıkan paylaşımlar biz farkına varmadan bizi yeniden şekillendirebiliyor.
Peki enerjimizi nasıl edineceğimizi, üreteceğimizi ve harcayacağımızı nasıl seçeceğiz? Bu döngüyü nereye odaklayacağız? Günümüzde bizim dışımızda olup biten o kadar çok şey var ki bu seçimleri yapmak, enerjimizi verimli kullanmak eskisine göre çok daha zor. Belki de bu tercihleri yaparken ipuçlarını dışarılarda falan değil de yine kendimizde aramak gerekiyordur.
Günlük sana yüklenen bir enerji miktarı var ve sen bunu nasıl ve ne şekilde kullanacaksın? Bu tamamen sana bağlı ve öğrenilebilir bir şey. Ben bunu kendime bakarak ve kendime sorular sorarak öğrendim. Bu bilginin dışında kendi enerjimi kontrol edebileceğim, verimli bir şekilde kullanabileceğim ve aynı zamanda besleyeceğim rutinler hazırladım kendime. Mesela işte sabah kalkıyorum, işte elimi yüzümü yıkıyorum, işte perdelerimi açıyorum, camları açıyorum, bir havalandırıyorum, işte çiçeklerime bakıyorum nasıllar diye, onları suluyorum ya da işte o günkü enerjimi daha da besleyecek, daha da büyütecek bir kahvaltı hazırlıyorum kendime.
Üzerine konuştuğumuz pek çok konu gibi enerji konusu da içinde yaşadığımız dönemle ve toplumsal ilişkilerle ilintili. Sadece insan olmak bile kimi önemli başlıklarda ortaklaşmamızı sağlıyor. Ama bu genel yaklaşımların bir adım daha ötesine geçtiğimizde her insanın birbirinden daha farklı olduğunu hatırlıyoruz.
Hem ilişkilerle hem iş hayatındaki performans yüküyle, kıyaslamayla, sosyal medyayla enerjimizin ciddi düştüğünü görüyoruz. Hepimiz tamamen kendimize özel bir bedensel, ruhsal ve zihinsel yapıya sahibiz. Dolayısıyla sadeleşme yolunda da, iyileşme yolunda da, enerjimizi en doğru kullanma yolunda da kendimize özel, kendimize ait yöntemleri ve sadeleşme yollarını bulmamız gerekiyor.
Anladım ki enerji hem bedenimizi, zihnimizi ve duygularımızı birbirine hem de bir bütün olarak bizi evrene bağlıyor. Bu en temel kaynağı doğru yönetmenin yoluysa sınırsız görünen olanaklar içinde kendi sınırlarımızı çizebilmekten geçiyor. Enerjimizi nasıl kazandığımız kadar onu nasıl yönlendirdiğimiz ve fazlalıklarını nasıl temizlediğimiz de önem taşıyor. Aldığımızdan fazlasını vermekte, verdiğimizden fazlasını almakta bizi tüketiyor. Gerçek ihtiyaçlarımızı anlamayı ve fazlalıkları hayatımızdan çıkarmayı öneren sadeleşme yaklaşımı tam da bu bilinci kazanma noktasında bize yardımcı oluyor. Peki gerçek ihtiyaçlarımızdan süzdüğümüz ve enerjimizi vermeyi seçtiğimiz şeylerle aramıza giren, dikkatimizi dağıtan iç ve dış uyaranlarla başa çıkma konusunda sadeleşmek bize yardımcı olabilir mi? Dikkatimizi nasıl toplayıp doğru kanallara yönlendireceğiz? Bunu da gelecek bölümde konuşacağız.